Ne var ne bakıyorsunuz? Yeni bir gelişme mi var?
Vallahi gelişmeler sende. Arzu'ya mı gittin sen?
Yok oğlum, ne alakası var?
Ah doktora, yaktın herkesi, yaktın.
Peki neredeydin o zaman?
Canım benim, bir avukata gittim. Annenin durumunu bir de onunla görüştüm.
Bakın Ahmet Bey, bu evde büyük huzursuzluk var. Bence siz bebeğinizi ve karınızı alıp evinize gidin. Burada olmaz.
Hayda. Oo. Burası da iyice yol geçen hanına dönmüş ya. Mehmet Efendi, Mehmet Efendi. Senin ne işin var burada?
Çocuk çok ağlıyordu, geldim.
Sana ne? Zeynep izin veriyor babamı görmeme. Sen karışma. Al o pis kadını git bu evden.
<laughs> Bebek çok tatlı maşallah. Yani çok korkmuştum. Çok şükür sağ salim geldiler. Bir damlacık bir şey.
Ay bu da bebekle bozmuş kafayı.
Alp Bey, rica etsem ev ahalisi dışındaki herkesi alıp bu evden çıkıp gider misiniz acaba? Bir hayli geç oldu. Çocuklar da yatacak. Hadi bakalım evli evine, köylü köyüne. Hadi, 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 hadi.
Siz hangi sıfatla karışıyorsunuz girip çıkana?
Buradaki üç çocuğun öz babası olma sıfatıyla karışıyorum. Dördüncüsünün de diğerlerinden hiçbir farkı yok bu arada.
Köpeksiz köy bulmuş, değneksiz geziyor ya.
Sorma.
Doktor bey, kardeşimin koruyucu babalık vazifesini ben o gelinceye kadar temsil ediyorum burada.
Anlıyorum Münevver Hanım ama gerek yok. Ben çocuklarımın başındayım. Hepimiz çok zor bir gün geçirdik. Hadi bakalım kızlar odaya. Ayşe Hanım, kızlar odaya. Can odana. Hadi, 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 hadi.
Tamam, biz sonra geliriz, sonra geliriz.
Allah Allah.
Hadi. Hadi. Herkes odasına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.